Herkese merhabalar. Python ile temel seviyede programlama derslerimize devam ediyoruz. Şimdiki konumuz veri tipleri ve tip dönüşümleri konusu. Şimdi hemen Visual Studio Code'u açıp bunun ne olduğunu kodlama üzerinden kod yazarak bir anlatmaya çalışalım. Bundan önce biz değişkenler konusunda bizim veri tiplerinin birçoğunu görmüştük. Bunlar nelerdi? Integer, float, string, kompleks sayılar. Bunlar bizim veri tiplerimizdi. Bunun yanında bir tane daha boolean dediğimiz bir ifade daha var. Mantıksal veri tipi dediğimiz. Peki bu boolean veri tipi ne işe yarıyor? Bu da bizim true ve false değerlerini tutan değişken tipi. Bunu nasıl tanımlayacak olursak, örneğin nerede kullanabiliriz bunu? Mesela biz bir ifadenin doğru ya da yanlış olduğunu, var ya da yok olduğunu belirtmek istediğimizde boolean ifadeleri kullanabiliriz. Örneğin bir öğrencinin mezuniyet olup olmadığını hafızada değişkenle tutmak istiyorum. Bunun için bir tane değişken tanımlayayım hemen. Mezuniyet durumu diye. Bunun iki ihtimalim var. Benim ya mezun olmuşumdur ya da olmamışımdır. O zaman ben bunu true ile tutarsam mezun olduğumu ifade etmiş olurum. Veya false ile tutarsam da mezun olmadığımı, hala devam ettiğimi. Gördüğünüz gibi burada sayısal ve string verilerden farklı olarak true ve false değerlerini hafızada tutabiliyoruz. Biz bu değişken türüne de boolean veri tipi ismini veriyoruz. Hatta type komutuyla bunu tekrar kontrol edelim biz. Tipi bize ne olarak veriyor? Ne yapıyorduk? Print ile tip içine değişkenimizin ismini yazdığımızda bize bu değişkenin hangi veri tipinde olduğunu gösteriyordu. Hemen buradan gördüğünüz gibi boolean veri tipini bool olarak bize bunun gösteriyor. Bunun dışında bir de tip dönüşümleri var. Örneğin string bir ifadeyi sayısala, sayısal bir ifadeyi string'e dönüştürmek istediğimizde ya da float sayısal bir veriyi tam sayı bir veriyi ondalık sayıya dönüştürmek istediğimizde de bazı tip dönüşümleri yapabiliyoruz. Bunun örneğine gelecek olursak, örneğin benim sayı diye bir değişkenim var ve tırnak içinde yazdığım için bu sayı benim bir string ifade. Bunu hemen kontrol edelim. String olup olmadığını hemen type komutu ile tekrar gözden geçirelim. Sayı.
Bakın hemen çalıştırdığımızda bunun str tipinde bir ifade olduğunu bana söylüyor. Peki ben bunu sayısala dönüştürmek istediğimde ne yapacağım? Yani başındaki tırnak işaretlerini kaldırmam gerekiyor. Bunun için kullanacağım bir tane komutumuz var. Buna biz int komutu diyoruz. Yani ne demek istiyorum? Int komutu bizim integer'a yani tam sayıya dönüştürme işlemi yapar. Neyi yapar peki? Herhangi bir değişkeni. Bakın sayı değişkenimiz bizim string bir ifadeydi. Yani str bir ifadeydi. Buradan anladığımız kadarıyla. Ben burada sayı değişkenini integer'a dönüştürmüş oldum. Peki bunu tekrar sayı değişkeninin içine atıyorum. Eşittir yapıyorum. Yani bu aslında ne demek istiyorum? Şurada bizim bir tane hemen kalemimi seçeyim. Bir tane benim sayı diye bir değişkenim var. Bu değişkenimin içinde ilk anda 100 verisi var ve bu 100 verisi string bir veri. Ben bunu ikinci işlemde integer'a dönüştürüyorum. Başındaki tırnakları kaldırıyor ve artık şuradaki sayı değişkenim benim sayısal bir değer olmuş oluyor. Bunu da hemen şöyle görüntülettirecek olursak str idi. Bakın ilk anda str olarak hesaplamıştık. Şimdi integer'a dönüştürdüm ve tekrar çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda şurada gördüğünüz gibi terminal ekranında artık benim sayı değişkenimin integer olduğu, yani matematiksel işlem yapılabilir bir hale geldiğini gösteriyor. Peki bu bizim karşımıza nerede çıkıyor? Örneğin ben şuraya bir sayı daha ekleyeyim. Buna sayı 1 diyorum. Sayı 2 diyorum. Buna da tırnak içinde yine 150. Ben bu iki sayıyı toplamak istiyorum. Sayı 1 ile sayı 2'yi. Print komutuyla toplamı da görüntülettireyim hatta. Şöyle yapalım. Sayı 1 artı sayı 2. Normalde matematiksel olarak düşündüğümüzde nedir bunun sonucu? 100 artı 150'den 250 çıkması gerekir. Ancak bu ifadeler matematiksel yani sayısal bir ifade olmadığı için çalıştırdığımda karşımıza 100, 150 diye iki tane birleştirilmiş haline geldi. O zaman buradan benim anlayacağım bizim eğer string iki sayıyı toplamamız demek artı komutuyla bu ikisini birleştirmemiz demek. Yani nasıl birleştiriyor? Önce birinci sayıyı yazıyor, sonra ikinci sayıyı yazıyor ve bu ikisini birleştiriyor. Peki bunları ben sayısala dönüştürürsem ne olur? Hemen ikisini de tekrar sayısala yani integer'la Int komutuyla hemen sayısala dönüştürüyorum. Bakın az önceki işlemden farklı olarak nasıl bir sonuç çıkacak, hemen onu görmek açısından bunu yapıyorum. Bakın sayısala dönüştürdüm şimdi sayı 1 ile sayı 2'yi. Şimdi topluyorum. Çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bu sefer 250 çıktı. Gördüğünüz gibi eğer string bir ifadeyi toplarsak birleştiriyor. Sayısala dönüştürdüğümüz ifadeleri ise matematiksel olarak artık toplayabiliyor. Yani bu ifade aslında daha doğrusu şu ifadeyi gelelim. Şu ifade aslında bizim şu demek. Sayı 1 eşittir 100. Şu da sayı 2 eşittir 150. Yani bizim şu işlem aslında şuna eşit. Buradaki diyez işareti, hashtag işareti ise bizim yorum satırı anlamında kullanılıyor. Yani program yukarıdan aşağıya doğru çalışmaya başladığında buradaki diyez işaretini gördüğü anda ondan sonraki ifadeleri dikkate almaz. Yani yorum satırı olarak bunu gündeme getirir. Şimdi gördüğü gibi bu sayısala dönüştürme işlemini yaptık. Aynı zamanda bunu float'a döndürürsem peki, ben buna float diyorum. Integer yerine float neydi? Float da ondalıklı sayıydı. Yani ondalıklı sayı da şu demek, hemen bir çalıştırıyorum, topluyorum. Bakın 250.0, yani virgüllü, noktalı, ondalıklı bir sayı olarak gördüğü için sonuna nokta sıfırı ekledi. Aslında bu ne demektir peki? 100.0, 150.0, yani virgülden sonraki sayıyı ifade ediyor. Float'a da bu şekilde dönüştürmüş oluyoruz. Yine eğer ben bu ifade, yani şu ifade aslında şu satırdaki kodlar bizim karşımıza şunun ifadeleri olarak çıkmış oluyor. Evet, bu şekilde biz veri ve tip dönüşümü yapabiliyoruz. Aynı şekilde bir de string'e de dönüştürebiliriz. Örneğin benim bir A sayısı var. Elimde 150 olsun. Ben bunu A eşittir str komutu ile ne yapabilirim? String'e dönüştürebilirim. Yani bakın buradaki 150 sayısı bir integer sayıydı. Bunu ben dedim ki string'e dönüştür. A'yı string'e dönüştürdü. Artık A benim karşıma şu şekilde çıkmış oldu. A sayısı 150, tırnak 150. Yani artık şu işlemden sonra A değişkenim benim şu hale gelmiş oldu. O zaman buradan şöyle bir sonuca varabiliriz. Bizim tırnak içinde belirttiğimiz ifadeler string ifadelerdir. Bizim veri tiplerimiz sayısal, ve sözel olarak daha önceki derslerimizde belirtmiştik. Bunun dışında bu dersimizde bir de Boolean ifade olan mantıksal bir değişken türünü daha görmüş olduk. Bu Boolean ifadesi bizim hafızada sadece true ve false değerlerini tutuyor. Bunun dışında sözel ifadeleri bahsettiğimiz gibi str ile ifade ediyoruz kısaca. Sayısal ifadeleri ise int ve float olarak hafızada ne yapabiliyoruz? Tutabiliyoruz. Float bizim ondalıklı sayılarımız, integer ise bizim tam sayılarımızı ifade ederken string ise, str ise sözel sayılarımızı, sözel metinlerimizi veya cümlelerimizi veya kelimelerimizi tutmada yarıyor. Sözel ifadelerde sadece bir kelimeden ibaret değil, aynı zamanda siz bir cümleyi de bir değişkende ne yapabilirsiniz? Tutabilirsiniz. Bunun dışında tip dönüşümlerini yaparken kullanacağımız 3 tane komutumuz var. Bizim int, float ve str. Str float veya integer olan bir değişkeni string'e dönüştürür. Integer ve float ise string olan bir değişkeni integer ya da float'a dönüştürür. Örneklerimizi de şurada göstermiştik. Float ve integer olarak hepsinin tek tek örneğini de yapmıştık. Buradaki temel ayrım, eğer siz matematiksel bir işlem yapacaksanız string bir ifadeyi mutlaka integer'a veya float'a dönüştürmeniz gerekiyor. Yani burada ne demek istiyorum? Dışarıdan klavyeden girdiğimiz bir sayı var. Bu sayıyı ben matematiksel olarak çarpmak istiyorum. Çarpmak istediğim zaman bunu integer'a ya da float'a dönüştürmek zorundayım. Eğer dönüştürmeden toplama, çarpma, çıkarma gibi işlemler yaparsam kimi zaman hata verecektir. Kimi zaman ise az önceki yaptığımız gibi iki ifadeyi birbiriyle birleştirecektir. Hatta şu iki ifadeyi birleştirmeye bir örnek daha vermek istiyorum ve son olarak bu şekilde bitirelim. Örneğin bir ad değişkenim var benim. İsmine Ali diyelim. Bir de soyad değişkenim var. Buna da soy ismini verelim. Bakın, ben bu iki değişkeni birleştirmek istiyorum. Çünkü string ifade, o zaman artı komutunu kullanarak ad artı soyad. Bakın, burada bu ifadeler string ifadeler olduğu için buradaki artı işareti toplama işleminden ziyade birleştirme işlemini yapacaktır. Yani Ali ile Su'yu birleştirecektir. Çalıştırıyorum. Bakın, Ali Su bitişik bir şekilde yazdı. Peki arada boşluk yok. Onu nasıl yapabiliriz? Onu da tekrar Bir boşluk karakteri ekleyerek toplarsak eğer araya boşluk da eklemiş oluruz. Bakın şimdi ad değişkeninin içinde ne var? Ali var. Soyad değişkeninin içinde ne var? Su var. O zaman Ali'yi yazdırdım. Sonra bir boşluk bıraktım. Sonra da soyadı yazdırdım. O zaman artık Ali Su'yu ne yapmış oldu? Birleştirerek string bir ifadeyle yazmış oldu. Bu arada boşluk karakteri de bir özel karakter olduğu için o da bir string ifadedir.